Herkese merhaba. Bugün proje yönetimiyle ilgili belki de en temel inançlarımızı sarsacak bir konuya dalıyoruz. Yıllardır başarı diye bildiğimiz şeylerin P M B O K sekizin getirdiği yepyeni bakış açısıyla aslında bizi nasıl yanıltabileceğini göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi size çok basit bir soru soracağım. Düşünün ki bir proje tam zamanında, bütçesini de hiç aşmadan teslim edildi. Başarılı mıdır? Yani içgüdüsel olarak hepimiz ne deriz? Tabii ki başarılı, değil mi? Çünkü yıllarca bize öğretilen buydu. Zaman, bütçe, kapsam. Bu üçlüye sihirli üçgen derdik. Bunları tutturunca tamam, iş bitti, başarılıyız. Ama acaba gerçekten de öyle? İşte tam bu noktada işler biraz karışıyor ve ilginçleşiyor. P M B O K sekiz bize yepyeni bir kavramla geliyor, başarılı başarısızlık paradoksu. Ne demek bu? Yani kağıt üzerinde bütün hedefleri tutturan, bütün kutucukları işaretleyen ama gerçek dünyada, hani o bizim yaşadığımız dünyada hiçbir anlamlı etki yaratmayan projelerden bahsediyoruz. Gelin bu paradoksun tuzağına nasıl düşmeyeceğimizi beraber görelim. Peki bu tuzaktan nasıl kaçınacağız? Cevap aslında bakış açımızı kökünden değiştirmekte. Artık sadece bir ürün ya da bir hizmet teslim etmenin ötesine geçmemiz gerekiyor. Proje yönetiminin yeni felsefesi bize diyor ki, ne yaptığınıza değil, ne gibi bir etki, ne gibi bir fark yarattığınıza odaklanın. Hadi bu yeni felsefenin derinliklerine inelim. Bakın bu tablo eski ve yeni kafa yapısı arasındaki farkı o kadar güzel özetliyor ki, eskiden sorduğumuz soru şuydu: ne yaptık, ne teslim ettik? Cevaplar da belliydi. Tamamlanmış bir sistem, inşa edilmiş bir tesis. Bunlar bizim çıktılarımızdı. Ama şimdi sormamız gereken soru şu: peki ne fark yarattık? Yani o yaptığımız sistem verimliliği gerçekten artırdı mı? O inşa ettiğimiz tesis şirketin gelirlerine olumlu yansıdı mı? Gördüğünüz gibi odak tamamen üründen, ürünün yarattığı sonuca kaymış durumda. Bu yeni felsefe, üç tane çok sağlam sütun üzerine inşa edilmiş. Gerçek başarıyı hem anlamak hem de ölçebilmek için bu üç kavrama mutlaka hakim olmamız lazım. Bunlar değer, fayda ve stratejik uyum. Gelin şimdi bu üçlüyü tek tek masaya yatıralım. Ve işte ilk ve bence en önemli sütunumuz, değer. Bakın buradaki kilit kelime, hatta sihirli kelime, algıladığı. Değer, sizin ne teslim ettiğinizden çok paydaşların ne elde ettiğini düşündüğüyle ilgili bir şey. Yani tamamen öznel. Ve projenin var olmasının nihai nedeni de tam olarak bu. Eğer paydaşlar ortada bir değer görmüyorsa, projenizin teknik olarak ne kadar kusursuz olduğunun inanın hiçbir önemi kalmıyor.
Ve sakın unutmayın, değer dediğimiz şey sadece parayla ölçülmez. Elbette yatırımın geri dönüşü, maliyet azaltma gibi finansal değerler inanılmaz önemli. Ama bir projenin yarattığı marka itibarı, paydaşların şirkete duyduğu güven ya da çalışanların motivasyonu, memnuniyeti gibi finansal olmayan değerler de en az onlar kadar, hatta bazen çok daha kritik olabiliyor. Şimdi geldik ikinci sütunumuza, fayda. Şöyle düşünelim, eğer değer bizim ulaşmak istediğimiz hedefse, faydalar da o hedefe giden yoldaki basamaklardır. Faydalar, değerin aksine çok daha somut ve ölçülebilir olumlu etkilerdir. Mesela verimliliği yüzde on beş arttırmak bir faydadır. İşte bu somut faydaların toplamı paydaşlar için o soyut değeri oluşturur. İşte bu noktada çok ilginç, hatta biraz şaşırtıcı bir gerçek var. Faydalar genellikle proje ekibi dağıldıktan çok sonra ortaya çıkar. Düşününce çok mantıklı değil mi? Proje biter, teslimatlar yapılır, sonra bu teslim edilen ürünler, sistemler kullanılmaya başlanır. Ve ancak üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra o beklediğimiz olumlu etkiler, yani faydalar ölçülebilir hale gelir. Bu ne demek biliyor musunuz? Projenin gerçek başarısı çoğu zaman proje bittikten aylar, hatta bazen yıllar sonra belli olur. Ve geldik son sütunumuza. Belki de bütün bu yapıyı bir arada tutan çimento, stratejik uyum. Bu ilke aslında çok basit bir şey söylüyor. Hiçbir proje kendi başına bir ada değildir. Yaptığımız her bir iş, ait olduğumuz şirketin, organizasyonun büyük resmine, genel stratejisine hizmet etmek zorunda. Kendinize şu soruyu sorun. Benim projem, şirketin gitmek istediği yöne doğru atılmış anlamlı bir adım mı? İşte bu sorunun cevabı stratejik uyumda gizli. Peki bu uyum olmazsa ne olur? İşte o zaman tehlike çanları çalmaya başlar. Yanlış projeye onca zamanı, parayı, emeği harcarsınız. Kağıt üzerinde kârla görünen bir proje, şirketin uzun vadeli hedeflerine köstek olabilir. Şirketin vizyonuyla tamamen çelişen bir şeyler üretmiş olabilirsiniz. Kısacası bir şeyi doğru yapmak önemlidir ama doğru şeyi yapmak her zaman daha önemlidir. Stratejik uyum, bizim doğru şeyi yaptığımızdan emin olmamızı sağlayan bir sigortadır. Tamam, teori kısmı güzel. Şimdi gelin bu öğrendiklerimizi birkaç tane hızlı senaryoyla, bir nevi turnusol testiyle pratiğe dökelim. Bakalım bu yeni düşünce yapısını gerçek hayattaki sorunlara nasıl uygulayabiliyoruz? Ama teste başlamadan önce P M B O K sekizin bu konudaki net ve pazarlığa kapalı kuralını aklımızın bir köşesine kazıyalım. Eğer projeniz bir çıktı üretiyor ama beklenen faydayı bir türlü yaratmıyorsa, zamanında ve bütçesinde bitmiş olmasının zerre kadar önemi yok. O proje başarısızdır. Nokta. İşte ilk senaryomuz. Her şey harika gitmiş gibi görünüyor, değil mi? Yazılım hazır, herkes kullanmaya başlamış. Ama projenin asıl varoluş sebebi olan o verimlilik artışı bir türlü gelmemiş. Burada ne yanlış gitti sizce? Cevap aslında çok net. Fayda gerçekleşmesi başarısız oldu.
Yani bir çıktı ürettik evet ama o çıktının bir sonuca, yani o beklenen faydaya dönüşmesini sağlayamadık. İşte bu tam bir başarılı başarısızlık örneği. Gelelim ikinci senaryoya. Bu biraz daha aldatıcı. Proje şirkete para kazandırıyor. Rakamlar, finansal metrikler harika. Ama projeden en çok etkilenmesi gereken kilit insanlar, paydaşlar sonuçtan hiç memnun değil, mutsuzlar. Bu durumda ne diyeceğiz? Proje başarılı mı, değil mi?
P M B O K sekize göre cevap yine kocaman bir hayır. Neden? Çünkü en başta ne demiştik? Değer, paydaşların algıladığı şeydir. Eğer o kilit paydaşlar sonuçtan memnun değilse, bu şu anlama gelir: onların gözünde bir değer yaratılamamış. Rakamlar ne söylerse söylesin, proje asıl hedefine ulaşamamıştır.
Tüm bu anlattıklarımız proje yöneticisi olarak bizim rolümüzü de kökünden değiştiriyor. Artık sadece görev listelerindeki maddelerin üzerini çizen, planları harfi harfine uygulayan birer uygulayıcı değiliz. Rolümüz çok daha büyük, çok daha stratejik bir şeye dönüştü. Bu karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor. Eskiden birer yürütücüydük. Odağımız neydi? Zaman ve bütçe. Görevimiz neydi? Çıktıları teslim etmek. Sorduğumuz soru da işi doğru yapıyor muyuz idi. Şimdi ise birer stratejik lideriz. Odağımız artık değer, fayda ve uyum. Sorduğumuz soruysa çok daha önemli. Doğru işi mi yapıyoruz? Ve görevimiz sadece bir şeyi teslim etmek değil, o teslimatın gerçek bir sonuç yaratmasını, bir fayda sağlamasını garantilemek.
Ve işte bu noktada bu analizi bitirirken topu size atmak istiyorum. Şöyle bir durup düşünün, kendi işinize, kendi projelerinize bakın. Sadece önünüze konan iş listesindeki maddeleri bir bir tamamlayan bir uygulayıcı mısınız? Yoksa yaptığınız her işin sonunda peki bu ne değer yarattı, kime ne faydası dokundu, şirketin büyük resminde nereye oturdu diye soran bir lider mi? Vereceğiniz cevap, inanın bana, kariyerinizin yönünü bambaşka bir yere götürebilir.